Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz paket açıyorum. Kardeşim buralarını böyle yırtmış ama siz boş verin, biz başlayacağız şimdi. Elimle açamadığım için şeyimle açacağım. Şu kalemle. Hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar herhangi birisi boş çıkabilir çünkü birisinde hediye yok. Neyse başlayalım. Bir numara açmış zaten kardeşim. Böyle bir bant varmış. Bu arada ne olduğunu içinde ben de unuttum. Neyse. 2 numaraya. 2 numarada böyle bir toka var. Bakalım 3 numarada ne var? Boş. 4 numara. Böyle bir küpe ikili. Diğer teki de burada. Gel. Böyle. Bu küpenin nasıl takıldığını biliyor musunuz bilmiyorum. Eminim ki bazı bilenler vardır. Neyse 5 numaraya geçelim. Direkten şöyle yapıyorum çünkü açılmıyor. Açtım. Evet, 5 numarada böyle bir ojemiz çıktı. Nasıl bir oje? Sıcak, bir dakika. Sıcakta kırmızı, iki renkli boya. Oje yani. Soğukta böyle. Böyle bir ojemiz çıktı. Şimdi 6 numara. 6 numara burada. Böyle bir bileklik. Böyle. 7 numara. 7 numara şurada olmalı. Hayır, o 8 numara. Neyse durun. 7 numara. Arada ucunu göstereceğim. Açıyorum. Şimdi ucunu göstereceğim. Ucu böyle. Bu kim? Ben. Şimdi nasıl göreceğim, nasıl sürdüğümü göstereceğim. Bu arada ışıklı yere geçtim gözükmüyor diye. Şöyle sürüyorum şimdi. İnşallah gözükür. Çünkü sadece parlıyor. Ucu bu arada böyle. Böyle duruyor. Görüyorsunuz. Biraz en başta yıkabilir. Sonra da pembeleşiyor. Neyse silelim, ışığımızı kapatalım. Şimdi 10 numarayı açmak istiyorum.
Ay. Sürpriz kutumuz mahvoldu. Neyse, 10 numaradan da böyle bir şeyimiz çıkıyor. Anahtarlık. Sonra ben burayı açmak istiyorum. Boşalan yerde böyle gözükmeyen bir şey var. Böyle bir krem. 11 açıyoruz. Böyle bir kalem. Evet, bu kutumuz böyleydi. Şimdi açıyoruz kalmış mı diye. No. Yani hayır, kalmamış. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda istediğiniz videoyu yazın, yapayım.